Merhaba arkadaşlar. Bu hafta kargo sıfırlama ürünümüz Silva Doğal Propolis Diş Macunu. Evet, ağız ve diş temizliğimizi çok güzel e, sağlayan bir ürün. İçindeki özel bitkisel aktifler sayesinde diş ve diş eti bakımının güçlenmesinde ve diş minelerini aşındırmadan beyazlatmaya çok güzel yardımcı olan bir ürün. İçinde gördüğünüz gibi üzerinde de yazıyor. Doğal propolis içeriği sayesinde çürük, plak ve diş eti enfeksiyonu oluşumunu önlemeye yardımcı olan çok güzel bir ürün. Hassas ve diş etin, hassas dişlere ve diş etine, hassas diş etlerine sahip olan kişilerin kullanabileceği, rahatlıkla kullanabileceği bir ürün. Üzerinde de gördüğünüz gibi florür, paraben asla içermez. %100 doğaldır. Kargo sıfırlama ürünümüz olduğu için de kargo ücreti ödeme ve kapıda ödeme bedeli vermeden e, Silva Doğal Propolis diş macununu rahatlıkla alabilirsiniz.